Futbol Plus'tan mutlu günler. Nevzat Dindar bugünkü konuğumuz. Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Nevzat hoş geldin, hayırlı olsun.
Merhaba, hoş bulduk.
İlk programımız.
Sana da hayırlı olsun, evet.
Nasılsın?
Gayet iyiyim. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi tabii sana soracağım çok fazla soru var. Bu puan kayıplarına geçmeden önce Muslera'nın durumunu çok merak ediyor taraftarlar. Biraz bize anlatır mısın? Çünkü dünkü mücadelede sakatlandı. Luyindama'nın bir müdahalesiyle ne kadar sahalardan uzak kalacak bir bilgi var mı yoksa bugün mü netleşecek?
Hı hı. Bugün netleşecek ama iyi gözükmüyor. Yani en kötü bir 4 hafta.
Ya. Hı hı.
Hatta duruma göre belki de çapraz bağları koptuysa sezonu kapatma riski de var. Yani çektiği acı ve görüntü sakatlığın boyutunun ciddi olduğunu gösteriyor. Yani bizim deneyimlerimiz de açıkçası bu yönde.
Hı hı.
Yine de hani pozitif düşünmek istiyorum çünkü ilk gelen bilgiler yırtık olduğu şeklinde. Yırtık varsa yan bağlarda hani o öngörülen süre 4-6 hafta olabilir ama çapraz bağlarda ki görüntüden bahsediyorum.
Hı hı.
O zaman sezonu kapatır.
Gelen ilk bilgiler ne peki?
Yani yan bağlarda bir yırtık şüphesi var.
En az 4 hafta sanırım ki bu da aslında önemli maçlara tekabül ediyor.
Bu 4-6 hafta ama yani toparlaması Çiğdem, yani kolay değil bu işler.
Evet.
Yani toparlayacaktır. Zaten Galatasaray'da yani Muslera'nın performansı, inişli çıkışlı performansı vardı. İkinci kaleci problemi vardı. Şimdi senin birinci kaleci problemin var ve kritik hedeflere gidiyorsun.
Hı hı.
Yarın kupa. Yani zaten Avrupa'ya bir şekilde Avrupa biletini alman lazım. Şimdi Sivas yenilgisiyle beraber sen Avrupa riskini de bir kere yaratıyorsun. Avrupa kupalarına katılamama durumu söz konusu olacak. Diğer taraf çünkü ligde ilk dörde girmen çok kolay değil. Bir taraftan da kupa başlayacak. Kupadaki durumun da garanti değil. Yani Avrupa'ya bileti almak için senin en çıkış yolun, tek çıkış yolun hatta kupa kalıyor.
Hı hı.
Kupayı da risk ediyorsunuz. Diğer taraftan Mart'ta işte Avrupa Ligi'nde kritik maçlara çıkacaksın. Ya özellikle hakikaten Galatasaray için tam bir kabus oldu.
Hı hı. Tabii tuz biber ekti Muslera'nın eksikliği de bugün netlik kazanacak sanırım.
Netlik kazanacak. Şimdi Galatasaray zaten bir kaleci transferi yapacaktı Çiğdem.
Evet.
Artık İrfan Can Eğribayat transferi bir zorunluluk Galatasaray için.
Uzun süreden beri konuşuyoruz zaten.
Konuşuluyordu ama 3'tü, 5'ti, 2'ydi.
Hı hı.
Hani bu saatten sonra Galatasaray'ın İrfan Can'ı almak zorunda. Yani gidip Giresun'dan Okan'ı geri çağıracak hali yok. Etik de olmaz.
İrfan Can da zaten Galatasaray'da oynamaya sıcak bakıyor.
Hı hı.
Galatasaray'ın bir transfer politikası var. Ben hani devre arasının ilk transferi
Kaleci transferi olacak diyorsun.
zorunlu transferi bir de İrfan Can olarak görüyorum.
Hı hı. Peki şimdi tabii bu puan kayıpları dolayısıyla taraftarlar biraz üzgün. Yani bir tabir var, sen çok fazla katılmıyorsun sanırım buna. Avrupa'da farklı, ligde farklı bir görünüm sergiliyor. Yani sebepleri neler? Böyle bir seninle görüşe katılıyorsan tespitlerini bir yapalım istiyorum. Oyun anlamında da.
Sana söyleyeyim mi? Avrupa'da farklı, Türkiye'de farklı Galatasaray yok aslında.
O yüzden sordum. Bu fikre katılmadığın için, bunu bildiğim için sordum.
Yani bunun birçok boyutu var. Hatta ben bununla ilgili ben sana bununla ilgili bir tweet atmıştım.
Nedir peki? Bu görüntünün sebebi ne?
Avrupa'da farklı, Türkiye'de farklı Galatasaray yok. Avrupa'da iyi, Türkiye'de kötü hakemler var. Bunu söylemişim. Galatasaray kötü. Doğru. Kötü oynadığı zamanlar ama kırılma anlarında hep Galatasaray aleyhine kararlar var zaten. Yani dünkü maç bile penaltı verilmiyor, üzerine gidiyor, işte saçma sapan bir şey oluyor. Maç kilitlenmiş. Luyindama işte Muslera'yı sakatladı. Gitti, gol oldu. Gol etikli değildi. Zaten etik olmadığını herkes söylüyor.
Hı hı.
Ama yani Galatasaray hakemlerden hakikaten son haftalarda ciddi bir operasyon olduğunu görüyoruz. Bunu fanatik Galatasaraylı da objektif bir futbol izleyicisi de söyleyebilir. Fanatik Galatasaraylı zaten o gözle bakıyordur ama normal ortalama bir futbol sever de tarafsız bir gözle izleyen kişi de Galatasaray'a karşı bir şeylerin anormal gittiğini hissediyoruz. 4-5 haftadır zaten bunu görüyoruz. Bu bir. Hani Avrupa'da farklı, Türkiye'de farklı diyoruz ya, hakemler farklı.
Hı hı.
Yani Fatih Terim'in Lazio maçı öncesi isim verdiği kişi hakem Ümit Öztürk, Sivas maçının orta hakemi. Yani gözlerinin önündeki pozisyonu, Cagney'e yapılan penaltıyı görmeyip üzerine pozisyon gitti. Hem Muslera'yı kaybetti Galatasaray hem de maçı kaybetti.
Hı hı.
Yani hakikaten de son 4-5 haftadır her maçta bir tane verilmeyen penaltısı var. Galatasaray iyi mi? Galatasaray iyi değil ama maçın kopma, kırılma anlarında hep Galatasaray aleyhine kararlar var.
Dün de tartışılan, evet, penaltı pozisyonları oldu.
Yani ya VAR'a gittiğinde VAR'dan bir kere Galatasaray'ın lehine bir karar çıkmaz mı ya? Hani Galatasaray topa hükmediyor, oynamaya çalışıyor, anlıyorum. Ha şunu da kabul edelim. Bunlar Galatasaray'ın kötü olduğu, Türkiye'de iyi oynamadığı gerçeğini değiştirmesin.
Hı hı.
Galatasaray Avrupa'da ne yapıyorsa Türkiye'de de rakipler Galatasaray onu yapıyor. Galatasaray Avrupa'da evet iyi bir kontratak takımına dönüştü, doğrudur.
Hı hı.
Sen Avrupa'da ne yapıyorsan Sivasspor'da da gelir Türkiye'de sana bunu yapar. Yani Galatasaray'ın topa hükmederken, bu kadar sahip olurken çözüm bulamaması oyuncu problemini de gösteriyor. Yani senin kaliteli pas oyununa yatkın oyunculara ihtiyacın var. Avrupa'da açık oynayan takımlara karşı senin bu stratejin tutuyor ama Türkiye'de senin özellikle orta saha oyuncuların, kenar oyuncuların yaratıcı olmak zorundadır.
Hı hı.
Yani bugün Kerem bir Marsilya ile oynarken, ne bileyim bir Moskova ile oynarken o boş alanları bulabilir.
Ama Türkiye Ligi'nde izin vermezler. Türkiye Ligi'nde de Max Gradel sana o boş alanları bulur ya da Pedro bulur.
Hı hı.
Yarın başka biri bulur. Yarın Başakşehir maçında Visca bulur. Yani sen ne yapıyorsan Avrupa'da, Türkiye'de de rakiplerin sana bunu yapıyor. Önemli olan senin Türkiye'de bunu öngörerek bir kadro oluşturman, bu yaratıcılığa sahip oyunculara sahip olman gerekirdi.
Hı hı.
Ama gel gör ki Morutan dünkü maçta da yok. Yani sen Morutan'a, biz bütün Galatasaray taraftarı niye heyecanlandı? Ya bir tane spektaküler oyuncu değil mi? Yani belki bir geleceğin hacısı. Değil mi? Ortada Morutan yok ya. Şaka gibi. Yani bu maçta Morutan yoksa hangi maçta olacak?
Hı hı.
Malatya maçında yoksa hangi maçta olacak? Yani özetle Avrupa'da farklı, Türkiye'de farklı Galatasaray doğuran birçok sebep var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de ben açıkçası Galatasaray'ın rakiplerinin Galatasaray'ın Avrupa'da uyguladığı strateji Galatasaray uygulaması.
Hı hı. Son olarak şunu sorayım. Takımda nasıl hava var şu anda ki biliyorum çok yakından takip ediyorsun sen.
Hı hı.
Üst üste gelen bu puan kayıplarıyla beraber neler konuşuluyor, moraller nasıl? Onu da bir konuşalım istersen.
Ya ben biraz artık bir boş vermişlik ve umursamazlık görüyorum.
Öyle mi?
Yani bu şey değil, tükenmişlik sendromu değil. Türkiye Ligi artık ciddiye alınmıyor. Türkiye Ligi'ne hakemlere de güvenilmiyor, federasyona da güvenilmiyor. Puan kaybının zaten bir şey gerekçesi var. Hakemler kötü. Yani kendi öz eleştirilerini yapmaları lazım.
Hı hı.
Bak şunu söylüyorum. Galatasaray çok ciddi bir yatırım yaptı. Çok ciddi paralar harcadı. Bu kadro Avrupa'da olamazsa ne olacak? Yani ben Nelsson'u önümüzdeki sene Avrupa vitrinine sokamasam, Avrupa'da boy göstermesem nasıl satacağım?
Evet.
Ben bu yatırımı niye yaptım? Yani Galatasaray Avrupa'ya gidemezse bu proje iflas eder. Galatasaray'ın projesi neydi? Geleceğe, gençliğe yatırım.
Hı hı.
Hoca ne dedi? 3 sene verin. 3 sene Avrupa'dan yok, yani Avrupa'ya gidemeyerek bu proje başarılı olamaz. O yüzden oyuncuların bir an önce kendilerine gelmesi lazım. Türkiye Ligi'nde ciddiye almaları lazım. Yani Galatasaray futbolcusu, eskiden şöyle bir tabir vardı Çiğdem. Hani oyuncular maç seçiyor. Oyuncu artık lig seçiyor ya. Ya böyle bir şey var mı? Böyle lüksün var mı ya? Lig nasıl seçersin?
Hı hı.
Avrupa Ligi'nde başka, Türkiye Ligi'nde başka konsantre olacağız. Yok öyle bir şey. Yani Türkiye Ligi de çok değerli. O yüzden Türkiye Ligi Galatasaray'ın gelecek hedefleri ve planlaması açısından zaten kaçınılmaz yani. Bu en kötü bir Avrupa biletinden bahsediyorum.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Galatasaray'ın durumunu anlattın. Daha nice yayınlara diyelim istersen. Bu başlangıç oldu.
İnşallah.
Çok da keyifli oldu.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Programımızı noktalıyoruz Futbol Plus'ta. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.